Oğlum. Boncuğum. Geldim bak oğlum, buradayım.
Hani söz vermiştin? Sabah erkenden gelecektin hani?
Geldi baban seni almaya. Hemen geldi. Ama sen kaybolup gittin.
Karışma sen. Bu erkek erkeği bir şey.
Peki.
Hani erkek adam yalan söylemezdi?
Oğlum, sen niye karavanda beklemedin?
Ramizeler de gitmiş ki. Bu da yoktu.
Özür dilerim. Hadi ağlama artık. Hem erkekler ağlar.
Ya ağlamaz, bal gibi ağlar. Babalar onları tanımadığı bir yere bırakırsa, babalar sözünü tutmazsa ağlar tabii. Sanki bilmiyorum. Sen niye hep anneme anlatırken ağlıyorsun? Seni anneme söyledim. Şimşekler çaktıracak, gök gürletecek, sana kızacak.
Ben de üzüldüğümde şikayet ederim herkese anneme. Bazen yanıma geldiğini hissederim. Yüzümü bile okşar.
O zaman bütün üzüntüm biter değil mi?
Biter.
Bana bir daha hiç yalan söyleme, tamam mı?
Ama bazen insan mecburen.
Olmaz. Başta üzülür ama sonra geçer. Motorcular.